Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Etrafa bakınıyorum şu an ben. Siz görüyor musunuz beni bilmiyorum.
Kamp ekipmanlarını bulamıyorsun.
Bakalım. Şimdi şöyle,
Karıştırma Kuzey sen de.
evet, müzik yerlerine girdim.
Kamp yaparız.
Gördüğünüz üzere şurada müziklerimiz var.
Burada balık tutamazsın.
Burada şöyle,
Beyefendi bırakır mısınız beni? Müşterilerle ilgilenmem gerek.
evet, çıkıyorum ben. Şimdi şöyle bir dakika, nereye gireceğim?
Tamam. Gelin göstereyim. Biz ne yapacağız bu sırada?
Snapchat diyorum. Gördüğünüz üzere ben kendim gösteriyorum. İlk defa şu an gece
Bakın şu ilerideki
3 galiba, bilmiyorum, 5.
İşte oraya doğru deneme atışları yapabilirsiniz.
Sabaha kadar uyumadım.
Bir kartalınki kadar iyidir.
Ne yapıyorsun? Maymuna bak.
Genç bir kartalınki kadar iyidir. İşte bu.
Beni ilk defa güzel görüyorsunuz. Şöyle şey, bir de makyaj yapayım. Snapchat'te makyaj yapayım. Asla makyaj yapmam.
Bu sayılmaz.
Çünkü ben kendimi her zaman.
Bu görevli bana lazım.
Aa, kendimi bebek yapacağım. Bakın şimdi.
%100 indirim mi? Koşun!
<laughs> Siliyorum. Kendimi şimdi kadın yapacağım.
Bu sefer başaracağım. Ben kaçıyorum.
Ağzım açık galiba.
Tamam, burada bulaşamaz bana.
Adamken bakalım nasıl bir şey.
Bu fiziğe aykırı.
Tombalak bir şeye benziyor. Aa! Arkadaşlar çok kötü. Burada şöyle bir şey oluyor. Snapchat'te emojimi düzenle diyorsunuz.
Rekorlar kitabına giren isimleri var.
Ya da şöyle bir şey var. Nerede? Arkadaşlarım diyorum. Bakın şöyle bir şey var. Arkadaşınızı arayabiliyorsunuz görüntülü falan. Buradan şimdi oyunlara gireceğim ben. Bakın burada bir sürü oyun var. Mesela bakın Sword Surf'ün. Ha bak. Ben çok seviyorum. Şöyle arkadaşlar, hangi karakterseniz onun şeyi çıkıyor.
Bunun altına gitmedi. Reddediyorum.
Siz de benim gibi eğlenceli ve çok güzel bir gün geçirmek istiyorsanız ve yeni insanlar tanımak istiyorsanız Azar'ı indirebilirsiniz.
Evet. Reklam. Reklam, reklam.
Yukarı kaydırın.
İndirmeyeceğim. Daha yaşım kaç benim ya. Evet, bakalım ne geliyor önümüze. Evet, bakın. Pizza yediği için mutlu oldu. Evet, bakın yine mutlu oldu. Şöyle şöyle gönder. Ama bak ben nereye gönderiyorum. Dönüyor. Oynamayacağım ben.
Evde zaman geçmek bilmiyor, canım çok sıkılıyor demeyin. Arkadaş edinmek için Azar'a gelin.
Evet.
Ben çok eğlendim. Siz de eğlenmek istiyorsanız tek yapmanız
Tabii ki de. Çıkıyorum. Yine ekranda ben varım. Olmaz. İnternet falan var. Ses kaydedici var. Evet. Instagram. Arkadaşlar Instagram'a adresinden beni takip edebilirsiniz. Instagram adres hesabımı söylemek istemiyorum. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de. Ecin Tuba Keser. Şu an burada gösteremiyorum. Şimdi arkadaşlar buradan giriyorum. Benim TikTok'um yok. <laughs> Böyle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Buraya yazıyoruz TikTok. Evet. Buse Korkmaz'ın
Tüp taktırmış az yatsın diye. Dolaşıyor Çorum'u Çankırı'yı. Bizim alemci Ali dayı. Ali dayı, Ali dayı. Gecede
gördüğünüz üzere Buse Korkmaz.
R.I.P. to the Bakması ne zormuş ah o güzel.
3 milyon. Arkadaşlar kafamda soru işareti var. Buse Korkmaz'ı <laughs> ismini unuttum. Gerçekten sevgilimsiniz. İkiniz. Şimdi bunu ekran fotoğrafı alacağım.
Evet, aldım. Şimdi göstereceğim.
Yalan
Evet, bakın burada. Tamam diyorum. Şöyle. Bakın. Bursa Korkmaz'ın ikizlerden Oğuz Bay ve Bursa Korkmaz. Ayakkabıları göstermiyorum. Lütfen. Dayanıp diyorum. Hemen çıkalım böyle. Evet. Şimdi şöyle. Şimdi sileceğim. Size göstermek için.
Saçmalama, git şuradan. Ağzıma köpük girdi.
Tamam diyorum.
Bir şey desen de artık.
Evet. Siliyoruz. Tamam. Diğer videomuzda oyun oynamıştık. Bu videomuzda başka şeyler yapıyoruz. Şöyle bakıyoruz yani. Sadece buna bakıyoruz. Evet. YouTube'dan video açıp izleyelim. Bakalım nasıl bir duygu. Kendi videolarımı izlemeyeceğim.
Biz seni çok hevesli görünce üzülmeni istemedik.
Kendi sınıfımdan bir arkadaşım var.
Hayır hayır Necati abi, hayır öyle değil. Ya bir dakika ama.
Eve gidiyorum. Hepinize de küstüm.
Eyvah eyvah. Biz ne yaptık Şakir? Çok üzdük Necati'yi. Bir saniye. Elimizde bir sürü görüntü var. Aklıma bir şey geldi. Aa, köpük partisi mi var bakkal abi? Çıtak çıtak. Git buradan Kopi.
Gördüğünüz gibi görüntü çıkmıyor arkadaşlar. Görüntü çıkmadı için <laughs>
200 bin olmasına son 2000 takipçimiz kaldı
İkizleri izliyorum.
Ne?
arkadaşlar.
Oğlum daha 3000'di. Dün 3000'di, şimdi 2000
3000'di. Dün
Evet.
kalmış.
3000'di, şimdi 2000 kaldı arkadaşlar.
Sadece 2000 kişiye ihtiyacımız var arkadaşlar.
İkizler en iyisi. Şimdi
200.000 olduğunda Uğur'un bana yapmış olduğu kışkırtmaya yayınlayacağız. <laughs> Bana bir kışkırtma yaptılar.
Olağanüstü.
Yani buradan emeği geçen tüm herkesin bir bak edit yaparken aynen sizi şey yapmadım.
Olağanüstü. Sadece olağanüstü. Onu söylemek istiyorum. Çok teşekkür ederiz ya. Edit yaparken altına bip koymak zorunda kaldım.
Aynen ben kendimi dedim.
Harikasın.
Teşekkür ederim.
Süper. Arkadaşlar bize doğum günü hediyesi yollayan herkese çok teşekkür ederiz.
Bir şey diyeceğim. Bir haftadır doğum günü kutluyoruz. <laughs>
Aynen bir haftadır doğum günümüz yüzsüz gibi bana gönderilen parayla da kendimize çiçek aldık.
Bunu sigortadan Eren, <laughs> sigortacı Eren.
Sigortadan Eren arkadaşımız, sigortacı.
Bunu Eren arkadaşım bize IBAN'dan para göndermiş.
Eren.
Biz de böyle bir çiçek aldık.
Aynen.
Evimize böyle
ben de şimdi bir yorum yazacağım.
Odanın ortasına te böyle koyacağım.
koyacağız.
Benim kanalıma abone olur musunuz yazacağım.
Ya da böyle takılacağım.
Böyle de adam bir saniye taşısana, dur bakayım.
Tamam bırak 5 saniye taşı. Dur.
Beklesene gerizekalı.
<laughs> Tamam hadi hadi. Oğlum taşıyamaz. Nasıl taşıyacaksın? Kafan düz mü senin ya?
İzle.
Ha, ha.
Gördün mü?
Tamam boşver, bu kırılmasın, buna para verdik.
Taşıdım. Tamam.
Evet.
Arkadaşlar
Birinci doğum günü hediyemizi gördünüz.
Şimdi bu kadar fazla. Aynen bu ilk doğum günü hediyemiz. Çok hızlı başladık ya.
şuradan başlayalım.
Bak direkt doğum günü hediyelerimizi açmaya başlıyoruz ama bu arada bu videoya like atmayı, kanala abone olmayı lütfen unutmayın
Hayır.
Evet.
arkadaşlar.
Şimdi bu doğum günü hediyelerimizi bize takipçilerimiz gönderdi. Evimize kadar geldiler. İlk defa açıyoruz.
Ya benim bardağım kırılmış ya.
Benimki kırılmamış. Bu bardağı gerçekten saklayacağım. Hatta bu bardaktan artık çay, kahve, zart zurt içeceğim. Görürsünüz.
Ben de bu bardağı çok sevdim ama ne yazık ki burası kırılmış. Ben burayı söz veriyorum yapıştıracağım. Çok teşekkür ederim çok.
Bunları da evimize kadar gelip verdiler. Görüyorsunuz hani çok severim bu sanatçıları. <laughs> Şöyle iki tane.
Daha var mı lan onların?
Şöyle baktıklarımızı şöyle koyalım.
Aynen.
Evet, şimdi ilk hediye paketini uğraşsın. Oradan da alabilirsin, buradan da alabilirsin, yukarıdan da, kafana göre karışık. Hangisini istiyorsun? Dilara Kıran.
Uğur Bay, Oğuz Bay adına gönderilmiş. Dilara Kıran Yeni Ağaca Bolu'dan yollamış. Bolu'dan gelmiş. Müsaadenle açıyorum. Neydi? Dilara.
İnanamıyorum Şakir. Affedersin Şakir. Canın yandı mı? Dişlerim koluma battı ama iyiyim. Sorun yok. Sen iyi misin? İyiyim iyiyim. Herkes iyiyse hadi bakalım derse. Bu kızı anlamıyorum. Biraz daha oynasak ne olurdu?
Evet, şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı anda iki video <laughs> çekmek zor oldu. Az önceki videomu yolladım. Şimdi gerçekten çok uykusuzum. Arkadaşlar <laughs> esnediğim için üzgünüm. Deminden beri uyanığım arkadaşlar. Gerçekten sizi eğlendirmek için bir müzikle şarkı videomuzu bitirelim o zaman. Bunlar da benim şarkılarım. Şöyle bir şarkı açıp bitirelim videomuzu. Yorumlara yazın. Her videonun sonunda müzik açmamı istiyorsanız istediğiniz bir müzik varsa YouTube'dan da açabilirim.
Üzerinde peri var, bana zoru var. Çelik yelek al, kafama tatil.
Burada şeyim